Bugün dünyanın en 0 IQ TikTok videolarına bakacağız. Öncesinde kanala abone olmayı unutma. Çocuk musluktan su almaya çalışıyor ama <laughs> abi suyu içmek yerine duş almayı tercih etti bak. <laughs> Ya kıyamam, suyu yakalayamıyor bir türlü ya. Krem şanti fail. Abla krem şantiyle nasıl fail olabilirsin ki? Yapma onu, yapma, o basınçlı. Ya belliydi işte böyle olunca. Krem şantiyle bir insan nasıl fail olur ya? Ablacım dikkat et. Dikkat et, dökülür o. O öyle olmuyor. Bunun yarışmasını yaptılar yani yıllarca Türkiye'de. Olmuyor işte bak. Gece mahvoldu. Şişeyi öyle çekiştirmek yerine mesela şişeyi dik konuma getirseniz. Ya abi ne yapıyorsun ya? <laughs> Ha tamam. Döktün içindekini. Şimdi aynen kıvırıp artık oradan geçirecek değil mi? Evet. Tebrik ediyorum. Abi Kabi Reis nerede ya? Kabi Reis bir video çekseydi şuna. Tahterevalli değil mi? <laughs> Çok iyi tahterevalli ya. Abi efsane şakalı tahterevalli. Keşke buralarda da böyle bir şey olsa. Abi benden daha ağırıyla karşılıklı otururum. Onu yönlendiririm işte. Suya sokarım. Bence çok güzel. Abla yeni su şişesini gösterecekmiş. Ne ya su şişesi? Ha, matara aldın. E güzelmiş. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan. Yani bakalım oradan ağzına falan da bakalım. Evet. Oh dök suları şöyle. Oh güzelce bakalım. Gitti. Telefon gitti. Ocağın üstüne kesme tahtasını kim koydu acaba? <laughs> Sıcakken kesme tahtasını koymuş. Artık böyle yarı demir yarı plastik bir ocağınız var. Kullanılmaz. Leş gibi kokar şimdi o. Gelinle damat geliyor. Alkışları alalım. Evet damat bey, ne yapıyorsunuz? Geçmiş olsun. Sizi şöyle hastaneye doğru uğurluyoruz efendim. <laughs> Abi niye kafa attın ya? Sen Bruce Lee misin? Abla çalıları buduyor. Kolay gelsin ablacığım. Güzel iş. Ha. Uzatmayı kestim, farkında mısın? <laughs> Ya nereye bakıyorsun? Yani o işi yaparken gözün aslında oraya bakmıyor. Belli ki senin aklında başka bir şey var ya da gözünle başka bir yerdesin şu an. Yani şurayı kestiğini nasıl görmezsin ya? Bak gitti. Kablo gitti. Çöpkeler <laughs> yemek kabını almış bak. Ay <laughs> nasıl vurdu kafasına ya? Niye vuruyorsun? Niye vurdun kafasına ya? <laughs> Kıyamam. Bu abla niye oraya döküyorsun? Galiba aşağıdan görmediği için, boyu yetmediği için kapağını açtığını zannediyor ama açmamışsın ki kapağı. Gitti güzelim malzemeler. Merhaba abi. Sen fail mi olacaksın? Ne olacak? Başına ne gelecek? Güzel yürüyüş. Ya. <laughs> Güzel şaka ya. Abi bak böyle izleyince benim de ittiresim geliyor. Dondurma ve ağzına streç film niye? Yani acaba diyettesin de onu yiyormuşsun gibi. Ama yırttın. Bu video neye yarıyordu şimdi, ben onu anlamadım. Abla galiba diyete girmiş ama onu da böyle yiyormuş gibi beynini kandırmaya çalıştı da yedin abla. Üstüne bir de streç de yedin yani. Keşke sadece dondurmayı yeseydin. Afiyet olsun abla. Mukbang mi? Soru cevap mı? Al işte. <laughs> Her yerin soya sosu oldu. Aa, nasıl kaldı böyle bak. <laughs> Gitti güzelim sweatshirt ya. O soya sosu da çıkıyor mu çıkmıyor mu onu da bilmiyorum. Şu an çıldırdı.
Evet, bant görüyorum. Ha, ona bardak bantladın, artık öyle içebilirsin. Yine Kabi Reis için güzel bir video. Kabi Reis'i bekliyoruz. Yani şu adama bir açıklasın ne olacağını. Cinsiyet öğrenme partisi mi? Abi topu dik havaya. Ne oldu? Top gitti. Komşunun evine gitti top. Ne olacaktı ki, patlayacak mıydı acaba? Ya da atacaktı da köpek mi onu ısırıp patlatacaktı? Oo, maçta gol mü atıldı? Oo, hadi bakayım şöyle hareket yap. Evet. <laughs> Abi keşke yapmayasaydın ya. Hani şöyle koşsaydın daha iyiydi. Bak nasıl utandı, böyle kaldı. <laughs> Tam böyle şekilli bir şey yapsan iyi olacaktı. Doktor demiş ki ördek yürüyüşü yap. Ördek yürüyüşü böyle mi? <laughs> Hayatında hiç ördek yürüyüşü görmedin mi abi? Ördek böyle mi yürüyor? Ördek yürüyüşü yapabilenler like. Dünyanın en zor yürüyüşüdür o. Bir mekan kamerası. Abi tam da diyecektim ki hangi garson acaba fail olacak diye. Gitti güzelim yemekler ya. O yeri kim ıslak bıraktı? Bak gitti. Oradaki siparişler gitti. Ben ne görüyorum ya? Çantanın içine abla nasıl girdin? <laughs> Kargocu çantasının içine nasıl girdin? Ey kopar o. O çanta onu taşımaz. <laughs> Kesin düşeceksiniz var ya. Düşmedi ama yani şuraya çıktığına pişman olmuştur. Bir kavuşma videosu. Aylardır görmediği arkadaşını görecek ama birbirlerine aduket atmayı tercih ettiler. Abi bir anda o kavuşma niye WWE'ye döndü ya? Bir de Can't See Me de yapsaydın şöyle. Abla evi temizliyor. Kolay gelsin ablacığım. Şu an ne olabilir diye düşünüyorum. Ağaç devrilebilir. Ne oldu abla? Neyi arıyorsun? Koltuk altındaki şeyi mi arıyorsun? <laughs> Galiba fırçayı arıyor şu an ya. <laughs> Bak kafa gitti. Ama bunu herkes yaşar yani, elinde olur ama onu görmezsin. Oh abim, tencereyi çevirmeseydin de güzel bir yemek yeseydik ya. Hani yine yiyeceğiz de yemeği. Bak beyaz sandalye gitti şu an. Yemeğin bütün suyu, bütün vitamini döküldü. Benim kocam biraz akılsız. Niye ki? Adam ne güzel kaydıraktan kayıyor. Ha, kırıyor kaydırağı. <laughs> Bir şey diyeceğim, bu adamın suçu değil ki, o kaydırağı yapanlarda suç var. Nasıl taşıyamaz? Bunun olmasını beklemiyordun. Ne oldu ki? Oy ne güzelmiş ev. Amerikan mutfak falan. Abi ne oluyor? Ayna mıymış o? <laughs> Aynaya mı girdin sen? Ben de böyle bir şey beklemiyordum ya. Bakın adam koridor diye aynaya girmiş. Oo güller. Aa gidiyor, telefon gidiyor. Abi uçan balonlara telefonu bağlamış, güllerle beraber verecekti bak. Görüşürüz artık uzaylılara hayırlı uğurlu olsun. Bay bay. Uçan balonla hediye vermeyin. Bak sonra uçup gidiyor. Ablalar galiba suya düşecekmiş. Geliyor şu an. Orayı ne sandınız? Beton mu sandınız? Geliyor. <laughs> İkisi de ne güzel düştü ama ya. Gerçekten 10 numara düştüler yani. Bir şeyi öğretme meselesi yanlış gitmiş ama. Aa!
Abla geçmiş olsun. O öyle tutulur mu? Kedi nereye atlayacaksın acaba? Geliyor. Nereye atladı ya? Aa, abi avizenin içine girdi. <laughs> Senin ne işin var orada uzaylı? Durdu durdu avizeye girdi ya. Şimdi senin sahibin evde olmasa ne olacak? O avizede kaldın. Ne oluyor? Karlı haritada. O güzel eğlence. Bu güzeldi ya. Bak bunu ben de yapardım muhtemelen. Mavi eklemişler. Karları mavi yapacaklarmış. Ha, karların üstüne onu dökeceksiniz. Mavi olacak da abi bir şey diyeceğim. O olmaz ki. Zaten yani olmadı işte <laughs> gördüğünüz gibi. Saçma bir düşünceydi. Zaten döktüğün anda da erirdi. Duvara atmışsın. Ah, Şirin babanın evine döndü ev. Afiyet olsun. Abim öyle mi olur o iş? Yani <laughs> bu kadar sert vurulur mu ya? Ne yapıyorsunuz? Bu fare niye yuvarlanıyor? Bir şey diyeceğim. Ne oluyor? <laughs> Kendi kendine eğlenceyi mi bulmuş yoksa kafası mı karışık? Ya yürüyüp gitsene. Teyzeciğim, kola Mentos biraz eskide kalmadı mı? Ne yapıyorsun teyze? <laughs> Böyle bir şey olacağını beklemiyor muydun? Bu ne? Aa, arabaya bağlamışlar. Çok hızlı çevirdi. Iy, kusacak. Dikkat, uçacak adam şimdi. Kafayı mafayı vuracak belki de ya. Şu adamı durdurun. <laughs> 2 saniye sonra kusmaya başlar. Galaksimizin ismi nedir diye bir test sorusu. Kim çözüyor? Ha, çocuk adam çözüyor. Nedir galaksimizin adı? Samsung Galaxy. Evet. Galaxy S21. <laughs> Doğru bildin, teşekkürler. Abi sendeyiz. Saçma bir düşünce. Bak o öyle olmaz. Kendimi çekeyim böyle yukarı gitsin, o olmaz. Ayakların yukarı kalkacak belli ki. Ya ne dedim? <laughs> O çok saçma bir düşünce. O olmuyor işte. Ya ona bakarsan arabanın önüne koyulan mıknatısın da arabayı böyle götürmesi lazım ama götürmüyor. Çocuk da yine musluktan su içmeye çalışıyor. İçemiyor abi, siz musluktan su içemiyorsunuz bir türlü. Sen bastığın anda geliyor oradan, onu anlamamışsın. Çok yakın ama olmadı. Ha, filler, bakalım fillerde nasıl bir şey olacak. O düşecek o. O kesin düşecek. Dikkat et fil. Ne yapıyorsun? <laughs> Niye yatıyorsun şu an? Yuvarlanacaksın mı? Abi çok büyüttün olayı ya. <laughs> Ama eğlenmeyi biliyor bak. Abla orası lavabo galiba, orayı temizleyeceksin. Dikkat, dikkat. Ne yapıyorsun? Dikkat. <laughs> Saçma bir hareketti. Kalkamayacaksın. Bak bir daha düşersin. Her yerin deterjanlı su oldu ya. Şimdi oradaki olay neydi yani? Mantık neydi? Ne yapacaktı böyle çevirip? Ne düştü oradan? Abi bu kalemun, iguana her neyse. O da gitti zaten. <laughs> Görüşürüz. Kendine iyi bak. Geliyor. Abim duvar kesiyor şu an inşaatçı abiler. Niye vurdun kafasına? He, hakikaten doğru, o otomatik kesme makinesi. Niye öyle yaptın? Al işte. Ya abi ileri geri yapmayacaksın zaten, makine onu yapıyor ya. Abla makyaj yapıyor. Bakalım nasıl bir fail gelecek şu an. Dikkat et, yavaş yap biraz. Ne yapıyorsun? Çok hızlı yapıyorsun abla. Ne o? Bir şeyi fark etti. Dur. Şu an bir şeyi fark etti. Ne o? Neyi fark ettin? Bir şey var orada, bir şey. Ana. Jelatin mi varmış? Sen jelatinsiz sürmeye mi çalışıyormuşsun abla? Tebrik ediyorum.
File geliyor. Nereye attın fileyi? Çatıya niye file attın? Kimi yakalayacaksın? Balık yakaladım. Evet. Videonun amacı ne acaba ya? Bazı videolarda amaç yoktur. Bu ne makinası? Hamur koyuyorsunuz üstüne. He, mantı gibi. Tamam. Güzel. Kapatacak o onu otomatik. He, design hatası. <laughs> Çok güzel oldu. Yani elinin içine alıp onu koyup şöyle sıksaydın daha iyiydi mesela. Abla ketçapın tersini sıkıyorsun, farkında mısın? <laughs> O kadar nasıl fark etmedin ya? Ters tutmuşsun, ablanın suratına suratına sıktın. Kedi bak oradan sen geçersin aslında. Aa, geçtin de. Aa, niye geçemedin? <laughs> Ya garibim. Bak bir de kapıyla kavga ediyor ya. Uzaylıya bak sen, kapıya kızıyor. Kediler işte böyledir. Evet gençler, bu videonun daha sonuna geldik. 0 IQ TikTok'lara baktık. Eğer izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Abone olmayan kalmasın, herkesi bekliyoruz. Şimdi şu videoları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.